Herkese merhaba, ben Aslı Gökçe. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok miskin olduğumuz zamanlarda, yataktan kalkmak istemediğimizde ya da koltukta film izlerken kalkmak istemediğimizde ama hareket etmemiz de gerektiğini bildiğimiz zaman uygulayabileceğimiz biraz yağ yakacak, biraz karın çalıştıracak, biraz tam vücut çalıştıracak egzersizlerle geldim. Haydi ne duruyorsunuz? Siz de oturduğunuz yerden bana katılabilirsiniz. Buyurun başlıyoruz. İlk hareketim sandalye, koltuk, nerede oturuyorsam yatak. Bedenimi düz hale getirip, karnımı sıkı konuma getirip, ellerimi istediğim yere konumlandırıp, bacaklarımı 90 derece tuttuğum bir pozisyondayım. Karnım ve sırtım düz. Ayaklarımı yerden kaldırıyorum ve açtım, kapattım. Uzat ve 1, 10 tane yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet, ilk hareketimi tamamladım. İkinci hareketim yine buna benzer bir hareket. Yine aynı konumdayım. Ellerimle destek aldım. Hafif sırtımı geriye verdim ama içeri gömülmüyorum. Sırtım düz. Hafif biraz koltuğun önüne doğru da geçebilirim. İki bacağım bitişik ve düz. Leg raise dediğimiz yukarı kaldırma egzersizini yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 10 tane. Nefes alıp vermeyi unutma. 7, 8, 9, 10. Evet. İkinci hareketimizi de tamamladığımıza göre yine oturduğumuz yerden üçüncü hareketimize geçebiliriz. Üçüncü hareketimiz kollarımız için. Kollarımız için ellerimizi koltuğa koyduk ve kendimizi birazcık öne aldık. Kalçamız sandalyenin ya da koltuğun dışında kalacak şekilde, üzerinde oturmuyoruz, dışında kalacak şekilde olacak. Ayaklarım 90 derece. Arka kollarım için büküldüm ve kalktım. 10 defa yapacağım bu hareketi ve 1, 2, karın sıkı, 3, nefes alıp vermeyi unutma, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet. Bu hareketin şiddetini arttırmak istiyorsam karnıma bir dumbbell falan da koyabilirim. Evet. Dördüncü hareketime geldi sıra. Dördüncü hareketimde yine bu pozisyondayım. Squat yapacağım ama tam squat değil. Half squat, yani yarım squat. Ayaktayım. Bacaklarım kalçam kadar geniş. Tam oturmuyorum. Hafif oturacağım. 10 tane yapacağım bu hareketi ve başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bravo. Bu hareketi de tamamladığıma göre bir sonraki hareketime geçebilirim demektir. Bir sonraki hareketim için sandalyemi ben yan çevireceğim, siz daha rahat görün diye. Siz istediğiniz konumda yapabilirsiniz. Şimdi burada yapacağım harekette ellerimi sandalyeme ya da koltuğuma dayadım. Ayaklarımı geriye aldım. Plank pozisyondayım. Dizimi dirseğime doğru çekiyorum. İki dizimi de istediğim, yani sağ bacağımı yapıyorsam sağ dirseğime, sol bacağımı yapıyorsam sol dirseğime 10 ve 10 olmak üzere 20 tane yapacağım. Hazır mıyız? O zaman haydi. Konumumu kontrol ettim. Karnım sıkı ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane kaldı. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Bravo. Birazcık yanmaya başladım, terlemeye başladım. O zaman devam ediyorum. Şimdi side plank, yani kolumu sandalyeye doğru koyacağım. Ayaklarımı uzattım ve bu şekilde bekleyeceğim. Hazırsak bunu bir dakika boyunca yapacağız her iki taraf için. Hazır mıyız? O zaman haydi diyorum ama önce tabii ben saniyeyi ayarlamak için kronometremi başlatmak istiyorum. Evet, benim kronometrem hazır ve başladım. Elimi istediğim yere koyabilirim. Karnım sıkı, sırtım düz. 1 dakika.
Nefes alıp vermeyi unutmuyorum bu esnada. Zamanın yarısına geldim bile. Sizin için 1 dakika çok uzunsa siz 30 saniye olarak başlayabilirsiniz. Ama rahat yapıyorsam 1 dakika süper. Ve bitti. 1 dakikayı tamamladım. Sırada diğer tarafım var. Evet, hazırım. Kronometrem hazır ve başlattım. Evet, saniyenizi de kontrol edin. Yapabildiğimiz kadar. Kendinizin üstüne çıkmaya çalışın. Kendi yapabilirliğinizin üstüne. Karnım sıkı. Nefes alıp vermeye dikkat ediyorum. Devam ediyorum. Evet, yaraladık bile. Bekle. Kalçayı aşağı düşürme. Ortada kalsın sıkı. Evet, son 4 saniye. Ve bitti. Bravo. Bir dakikayı daha tamamladıktan sonra egzersizimin ilk setini tamamlamış oldum. Evet, siz de bu egzersizi rahatça uyguladıysanız bunu 3 sete tamamlayabilirsiniz. Yani başı alıyorum, bir set daha, başı alıyorum, bir set daha. Toplamda 3 set olacak şekilde yapabilirsiniz. Ya da başka egzersiz bölgeleriyle kombinleyip bunu bir set, diğerinden bir set, diğerinden bir set olarak da kendi egzersiz planınızı oluşturabilirsiniz. Evet, bu videomu beğendiyseniz beğen yapmayı unutmuyoruz. İçeriklerimden haberdar olabilmek için abone olmanızı öneririm. Evet, herhangi bir sorunuz varsa da videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Ya da çekmemi istediğiniz bir egzersiz varsa, çekmemi istediğiniz bir bölge olursa videonun altına yorum olarak yazın. Ben de yepyeni videolar çekerek sizlere cevap olmaktan mutluluk duyarım. Hepinize mutlu ve hareket dolu günler diliyorum. Hoşçakalın.